5, 4, 3, 2, 1, bam!
Ignition and liftoff.
Bildiğiniz üzere pandemide salonların fiyatları acayip arttı. Kontenjanların azalmasıyla beraber sürümden kazanamaz hale geldi salonlar ve fiyatlar bir tık çoğu yerde yukarı çıktı.
Ekonomik bok gibi. Döviz fırladı.
Size 5 tane tavsiyemiz var. Biz ekonomide nasıl ayakta kalıyoruz, nasıl oyunda kalıyoruz? Bu videoda bunları göreceğiz.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD like
Birinci madde. Spor salonuna para vermek istemiyorsanız halka açık alanlarda spor yapabilirsiniz. Aynı zamanda evde basabilirsiniz. Bir sürü de hareket var. YouTube'a yazdığınızda zaten çıkacaktır. Gelirsiniz buraya mesela örneğin tık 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 trisepsinizi çalışırsınız. Tık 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 bisepsini çalışırsınız.
Çok önemli değil. İşte tık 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 hani bilmem ne, hani bu şekilde yorumluyorlar ya, tık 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 filan.
Squat yaparsın, şınav yaparsın. Ondan sonra ne yaparsın? Sırt çalışırsın. Böyle face pull yaparsın, omuz çalışırsın. Full body bitti.
Yani öyle bir tık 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 filan diye idman da yok abi. Hani benim görüşüme göre yok.
İkinci madde, dambıl yerine veya bar yerine alternatif ağırlıkları kullanın. Özellikle çok ağır çalışmıyorsanız sizin için şu an elimdeki küçük ama beşlik su şişeleri, işte lateral raise yapabilirsiniz. Ondan sonra front raise yapabilirsiniz. Biceps curl yapabilirsiniz. Böyle triceps extension yapabilirsiniz.
but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth
Ya da bunun içine kitap koyabilirsiniz. İşte ağırlıklar koyabilirsiniz. Mercimek, nohut ne varsa evde. Çantayla aynı hareketleri yapabilirsiniz. Row yapabilirsiniz. Artık yaratıcılığınıza kalmış biraz. Alternatif ağırlık türevlerinden bahsetmişken direnç bandından bahsetmezsek olmaz. Çünkü ağırlıkla yani dumbbell'la vesaire barla birçok yerinizi çalıştırabildiğiniz gibi direnç bantlarıyla da aynı şekilde kaslarınızı gerilim altında bırakıp gerek negatifte gerek pozitifte 10 numara çalıştırabilirsiniz.
bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. But life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the crafty price. I'm back tonight with a sack to life. In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines. I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cutty. Creeping on the come up.
Üçüncü madde. Eğer spor salonuna üye değilseniz bu tarz yerler sizin için çok kullanışlı olacak. Ama dikkat etmeniz gereken iki tane şey var. Birincisi motivasyon eksikliği. Bu tarz yerlerde nefesinizi duyduğunuz için daha kolay yorulduğunuzu düşünebilirsiniz. Bilinçaltına ister istemez daha kolay yorulduğunu düşünecektir. Daha hızlı bir şekilde antrenmanı bitirip eve gitmek isteyeceksiniz. Bu tarz durumları önlemek için arkadaşınızla geliyorsanız bir adet Bluetooth kulaklık. <laughs> Bu kulaklık mı amına?
Dördüncü madde.
Antrenman programları alırken gidip karşınıza ilk çıkan programı satın almayın. Profesyonel sporcu değilseniz özellikle gidin araştırın. Spor salonunda çalışıyorsanız 5x5'i mesela bulun ve onu yapın.
Evde veya parkta çalışmak istiyorsanız da YouTube'da yazdığın zaman zaten 20 tane 30 tane video çıkıyor.
Aynen. Google'a yazın, YouTube'a yazın.
Hareketler nasıl yapılır, programlar nelerdir?
Aynen.
Tamamen izleyerek öğrenebileceğiniz şeyler.
Halka açık alanlarda spor yapıyorsanız calisthenics, işte street workout vesaire YouTube'a yazıp çok güzel programlar bulabilirsiniz. Sercan Ulusoy bu arada öneririz. O bayağı bize işimize yaramıştı.
Aynen.
Karşınıza ilk çıkan paralı programı satın alıp uygulamaya çalışmayın.
5. madde.
Arkadaşlar bu tarz havalarda sıkıntı olmasa da her zaman soğuk havalar, önümüz kış. Soğuk havalarda hasta olabilirsiniz bu tarz yerlerde.
Aynen.
Bu yüzden spor salonu çalışanlarıyla aranızı iyi tutarak, onlara yardımcı olarak, ne bileyim onların videolarını çekerek,
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team. I
internete atarak, işte Instagram'da paylaşarak spor salonunun ismini vesaire.
Onların iyi niyetlerini de suistimal etmeden, yani her zaman olmayacak koşuluyla arada bir yakın arkadaşınız orayla arası iyi ise orada bir şekilde onlarla birlikte girebilirsiniz.
Aynen. Tabii.
İdmanlarınızı yapabilirsiniz. Siz de onlara video çekerek destek olursunuz.
to the scene, out on stage, here on screen. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't
Aynen.
Onlar da size kışın idmanınızı yaptırmanızı sağlayarak destek olmuş olurlar.
Zaman zaman girip beraber idman yapabiliyoruz.
stay, I just visit, have no shame, I admit it. You can find me to see if I succeed.
To see if I believe they're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.